B F Z Türk ekranlarından herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. on yedi bülteni ile karşınızdayız. Evet, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yetmiş dört ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik dört gündür devam eden Mercek on bir operasyonlarında yedi yüz kırk dokuz ruhsatsız tabanca, yetmiş iki kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, toplam dokuz yüz doksan sekiz silahın ele geçirildiğini ve bin yüz yirmi dört şüphelinin de gözaltına alındığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yetmiş dört ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik dört gündür devam eden Mercek on bir operasyonlarında yedi yüz kırk dokuz ruhsatsız tabanca, yetmiş iki kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, yirmi altı uzun namlulu tüfek, yüz altmış dört ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam dokuz yüz doksan sekiz silah ele geçirildiğini açıkladı. İl Jandarma Komutanlıklarımız ve İl Emniyet Müdürlüklerimiz tarafından son dört günde İstanbul, İzmir, Adana, Ankara, Konya, Diyarbakır, Samsun, Bursa, Sakarya, Şanlıurfa olmak üzere yetmiş dört ilde eş zamanlı olarak evlerde, işyerlerinde ve yol aramalarında yapılan Mercek on bir operasyonlarında yedi yüz kırk dokuz ruhsatsız tabanca ve yetmiş iki kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca olmak üzere toplam sekiz yüz yirmi bir tabanca yakalandı. Bakan Yerlikaya operasyonlarda bin yüz yirmi dört şüphelinin de gözaltına alındığını belirterek şu bilgileri verdi. Halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin peşindeyiz. Onları adalete teslim etmeye kararlıyız. Operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamızı ve kahraman emniyetimizi tebrik ediyorum.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, İlbank tarafından Ankara'da bir otelde çevresel ve sosyal yönetim sistemi toplantısı gerçekleştirdi.
Hepimizin bildiği gibi altı Şubat'ta dokuz saat arayla çok uzun süren, neredeyse üç dakikaya yakın, yüzeyde yerleşim yerlerine çok yakın mesafede yedi nokta altı ve yedi nokta yedi gibi iki tane büyük deprem atlattık. Bu depremin hasarı çok büyük oldu. on dört milyon insanımız etkilendi bundan.
Ve on bir tane şehrimiz doğrudan hasar gördü, zarar gördü. Bu depremlerde elli üç bin beş yüz kardeşimizi toprağa verdik. Allah hepsine rahmet etsin. Yıkılan veya yıkılmak zorunda kalan binaların toplamına baktığımız zaman altı yüz seksen bin civarında konut, yüz yetmiş bin kadar da iş yeri, tek katlı depo vesaire gibi yerlerin yıkıldığını gördük. Köylerimizde şu anda elli bin civarında çelik ev yapıyoruz. Şehirlerin meydanını yapıyoruz. İlbank'ın temin etmiş olduğu Dünya Bankası, E B R D ortaklığından gelen kredileri de altyapı hususunda kullanıyoruz. Türkiye'de yakından tanıyan bizim dost ülkelerin, müttefik olduğumuz insanların o bölgedeki incelemelerinde, çalışmalarında hep bize ifade ettikleri şöyle bir konu vardı. Bu deprem büyük bir deprem. Birçok Avrupa ülkesi böyle bir depremin altından kalkamaz. Hele hele bizim temsil ettiğimiz bazı ülkelerde bu depremin yarısı bile olsa emin olun biz altından kalkamazdık gibi ifadelere çok rastladık. Ama çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Gece gündüz demiyoruz. Ve hatta o bölgelerde geçtiğimiz günlerde kırk altı bin konutu teslim ettik ve bir iki ay içerisinde de otuz bin konut daha teslim edeceğiz. Bunlar dile kolay. Söylemesi o kadar kolay ki elli bin, yüz bin, iki yüz bin gibi rakamları bir çırpıda telaffuz ediyoruz. Bazen inşaat işleriyle ilgili ileri geri konuşanlara diyorum ki lütfen bahçenizde bir kümes yaptırın. Bir hayvan barınağı yaptırın. Veyahut da evinizde bir banyonuzu tadil etmek isteyin. Fayanslarını değiştirmek isteyin, muslukları değiştirmek isteyin. Kaç gününüzü alıyor?
Adıyaman'da altı Şubat depremlerinden dolayı ağır hasar alarak kullanılamayan eski diş fakültesi binasında yangın çıktı.
Edinilen bilgilere göre altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli depremlerde ağır hasar alarak kullanılamayan eski diş fakültesi binasında söküm çalışmaları gerçekleştirilmeye başlandı. Binanın dış cephesinde yer alan demirleri spiralle kesmeye çalıştı. Bu esnada binanın yalıtımında yangın meydana geldi. Çıkan yangını fark eden işçiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede olay yerine sağlık ekipleriyle itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin çalışmaları sonucunda kontrol altına alınarak söndürüldü.
Gaziantep'te benzer yöntemlerle on beş farklı vatandaşı toplam elli üç bin sekiz yüz elli T L dolandırdığı tespit edilen dört şüpheliden ikisi ise tutuklandı.
Gaziantep'te İl Jandarma Komutanlığı ekipleri ve Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesi ile siber dolandırıcılık yapan şahısların yakalanmasına yönelik çalışma yapıldı. Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin fiziki ve teknik takibi sonucunda İslahiye ilçesinde bir vatandaşı icra dosyasında adının geçtiği ve sorgulama yapabileceği bahanesiyle yedi bin iki yüz kırk lira dolandıran B Ö isimli şahısla Şahinbey ilçesinde bir vatandaşı araç satma vaadiyle beş yüz lira dolandıran üç şahıs yakalandı. Yapılan incelemeler sonucunda aynı yöntemlerle üç şahsın on beş farklı vatandaşı toplam elli üç bin sekiz yüz elli lira dolandırdığı tespit edildi. Gözaltına alınan şüpheli şahıslardan iki kişi sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderilirken iki şahıs ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Adana Büyükşehir Belediyesi Özel Kalem Müdür Vekili Samet Güdük, belediyede uğradığı silahlı saldırıda yaralandı sevgili izleyenler. Zeydan Karalar da yaptığı ilk açıklamada biz de şaşırdık. Belediye çalışanı tarafından gerçekleştirilen saldırı bu dedi. Şüphelinin ilk ifadesinde de beni dolandırdı, bundan dolayı da vurdum dediği öğrenildi.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın özel kalem müdürü vekili Samet Güdük, belediye binasında kimliği meçhul bir kişinin silahlı saldırısına uğradı. Öte yandan saldırganın da kimliği belli oldu. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın özel kalem müdürü vekili Samet Güdük, makamında kimliği belirsiz bir kişinin silahlı saldırısına uğradı. Ağır yaralanan Güdük hastaneye kaldırıldı. Samet Güdük'ü vuran M G gözaltına alındı. Mikail G ilk ifadesinde beni dolandırdı, bundan dolayı vurdum dediği öğrenildi. M G'nin Büyükşehir Belediyesi Halk Ekmek Fabrikası'nda çalıştığı, Güdük'ün arkadaşı olduğu, bir süre sohbet ettikten sonra üzerindeki tabancayı çekip ateş ettiği belirlendi. Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen M G'nin belediye personeli olduğu için üst araması yapılmamış olabileceği ileri sürüldü.
Haliliye Belediyesi'nin İmam Bakır Mahallesi'nde yürüttüğü kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla konforlu yeni yollar hizmete sunuluyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, merkez ve kırsal mahallelerde yürütülen üst yapı çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor.
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla ilçe genelinde asfalt, yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarını devam ettiren Fen İşleri Müdürlüğü, kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla sokakları güzelleştiriyor. Bu kapsamda çalışmalarını İmam Bakır Mahallesi'nde sürdüren ekipler, deforme olan yolları kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yeniliyor. Ekiplerin özverili çalışmasıyla kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla tamamlanan ve hizmete sunulan yeni yollar mahalle sakinlerinden de tam not alıyor. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada merkez ve kırsal mahallelerdeki yol çalışmalarının periyodik olarak devam ettiği belirtildi.
Şimdiye kadar beş yıldır Can Polat'tan çalıştık. Biz ondan memnunuz. Allah ondan memnun olsun. E, mahallem adıma teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Evet, Şanlıurfa'da beş aracın karıştığı zincirleme trafik kazası meydana geldi sevgili izleyenler. Trafik kazasında da on bir kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza Haliliye ilçesine bağlı Konuklu mahallesinde meydana geldi. Aynı yönde seyir halinde olan sürücüleri belirlenemeyen altmış üç A G G altı yüz altmış üç, otuz dört B M F sekiz yüz otuz dokuz, elli dört B M dört yüz yetmiş üç, otuz beş A S elli kırk yedi, sıfır yedi B A J sekiz yüz altı plakalı araçlar birbirine çarptı. Yaşanan zincirleme trafik kazasında on bir kişi yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine olay yerine giden yüz on iki acil servis ekiplerince ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
on yedi bültenini burada noktalıyoruz efendim. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.